Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere K-pop koleksiyonumu tanıtacağım. Stickerlardan başlamak istiyorum. Burada stickerlar var. Küçüklerin detayına girmeyeceğim. Zaten bayağı bir olduğu için şöyle görebiliyorsunuzdur sanırım. Evet. Burada dergiler var. Hemen gösterelim hızlı hızlı. Girl Band, BTS. BTS piyasası Jimin bu arada. Şu var. Z, ATEEZ, Six, TXT, Blackpink var. Var. Ve bu var. Evet. Ay. BTS'in küçük süsleri var. Bunlar 2022'nin takvimi. Arkalarında var. Hani doğum günleri de yazıyor bakın. Mesela şunun gibi. Şöyle işaretlemişler. Arkaları da şöyle. Sonra şurada ayraç tarzı şeylerim var. Ama bir sürü. Yani kullanımımız çok güzel yani. BTS'li ve posterlere geçtik bu arada biz. Evet, nasıl açacağım ben bunu? Evet, gerçekten şu an nasıl açacağım şimdi? Evet. Bayağı zor bunu açması. Şöyle hepsinin üstüne artık serdim gitti. Arkasının altında 2022'nin takvimini görüyorsunuz. Şöyle. Arkasını gösteremeyeceğim. Allah. Telefon düşüyordu az kalsın. Evet, arkasını şu an gösteremeyeceğim. Bunu açmam bile şu an bir şaheser yani. Evet. Bir dakika şunu.
Arkadaşlar telefonumuz Samsung olmadığı için işte arkadaşlar hadi görüşürüz birazdan geleceğim deyip kapatıp da gelemiyorum. Evet. Şurada hemen Blackpink'in arkasında da Mamamoo var. Bu da yine BTS'in. Burada Jungkook'un eli görünüyor. Ve hangi üyenin bilmiyorum ama ayakları görünüyor. <gasps> Ayakkabıları. Evet. Burada ay Jimin ve Buska herhalde. Suga'nın rozeti var. Arkalar bu şekilde. Evet. Kartlara geçelim. Kartlarda yine BTS, Blackpink, sonra bir sürü kartım var. Bir sürü arkadaşlar, avcuma sığmıyor. Bu da BTS'in bardak altlığı var. Sonra yine BTS'in kapı askısı, ITZY, yine ITZY kart, BTS, sonra bir sürü defterim var. Ve şunlar var. Posterlere hiç girmek istemiyorum ama bir 100 tane posterim vardır. 100-200 tane vardır. Öyle Allah. Evet. Çok güzel gerçekten. Şöyle bir iki tanesini göstereyim. Evet, Jimin. Şurada J-Hope. <coughs> Evet arkadaşlar, benim bu kadar şeyim var ama tabii hani şu odama da bakacak olursak gerçekten bayağı bir şeyim var. Evet. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.